Oo. Gel bakayım bismillah. Tamam korkma. Tamam bunu alırım. Öbürü?
Öbürü de buralardadır ya. Buralardadır.
Ay.
O çok korkuyor ya. Hayvan ne diyorlar ya.
Taşlı almış da uyuz diye. Gel bakayım.
Vallahi bir de buralarda yatıyor da nerede yatıyor?
Gel bakayım. Gel. Bismillah. Tamam korkma benden. Korkma. Korkma. <laughs> Tamam tamam. Zarar vermeyeceğim sana, gel. Arkadaş olalım mı? Sen çok tatlı bir yavrusun. Olur. Gel. Gel hadi veteriner amcaya gidelim. Bak. Değil mi? Hadi gel. Bak seni seveceğim. Seni veteriner amcaya götüreceğim. Tüylerine dökülüyor yazık. Sana şurup verecek. Ya. Öyle korkmayla olmaz. Bak ben sana yuva da bulacağım. Söz veriyorum, tamam? Taş atıyorlarmış da. Sağ olsun buradaki arkadaşım da çok merhametli. Biz Aksaray'a geldik arkadaşlar. Hadi gel.
Kurban olurum. Yarın bir daha gelirim ya, önemli değil.
Tamam, görürsen ben onu şey derim. Ben
Tamam, bir tarafa kapat, tamam mı?
He?
Bir tarafa kapat, onun için bir daha gelirim.
Tamam.
O da mı bu kadar kötü?
O bundan da kötü.
Ya onu bulalım o zaman ya. Bir daha bakalım mı?
Yok abi yok. O bir yere girmiştir o. Onu ben yarın şey derim. Sana mesaj atarım.
Tamam. Tamam. Tamam, inşallah.
Tamam mı?
Tamam. Gel. Hadi gel biraz daha ye bakayım. Hı. Gel. Hadi. Allah razı olsun, işte burada elimiz kolumuz arkadaş. Burada sağ olsun. Kolay değil arkadaşlar bunları kliniğe götürmek. Hadi korkma, tamam. Tamam. Ben sana çok güzel bir yol bulacağım, tamam mı? Bir daha deneyelim. Hı. Kurban olurum seni yaradana. Mamanın içinde mi uyudun? Kurban olurum seni yaradana. Mamanın içinde uyudun. Hem yedin hem uyudun hem döktün. Hem yattın, değil mi? Gece 12 geçmişti saat arkadaşlar. 12 geçmişti. Kurban olurum seni yaradana. Çok korkuyordu ama sakinleşmiş. Yattın mamanın üstünde. O da hem yedin hem yattın. Kurban olurum seni yaradana. Gel. Benden çok korktu. Akşam gördünüz mü? Gece bunun bir kardeş daha varmış. Gideceğiz ama ilk önce mesela bugün salı. İlk önce bunu kliniğe götüreceğiz arkadaşlar. Gel. Ha. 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 Bunun kliniğe yatıracağız. Bunun her tarafı yara böyle. Gel. <laughs> Böyle gidelim mi Kırşehir'e? <laughs> Vay kurban olurum, ne kadar mutlu uyumuşsun orada. <laughs> Ay Allah'ım, kurban oldum Allah'ım, çok şükür. Anladınız mı arkadaşlar? Gece 12'de geldim. Bazen şey hani mesela son zamanlar oluyor ya, mesela ya eve yaklaşıyorum artık gözler artık kapanıyor o derece.
Hadi. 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 Kardeşini de bulacağız, tamam mı inşallah? Ama ilk önce seni bir kliniğe götürelim. Yani öyle ters yerde ki arkadaşlar. Mesela bunu biz akşam ben böyle hani gidiyoruz alıyoruz geliyoruz diyoruz ya. Orası bize 80-85 kilometre. Yani bir alıp gelmek 160-170 kilometre. Ben seve seve yapıyorum. Bana kimse zorla yaptırmıyor. Ben mutlu oluyorum, huzur buluyorum. Şu garibin acısını dindiriyorsun. Öyle taş atıyor dediler miydi? Çok üzülüyorum. Bir de uyuz olunca dışlıyorlar ya. Ondan sonra <laughs> sen de malı götürüyorum diye. Bu da çenesi kırık. Neyse. İşte bir alıp gelmek dediğimiz yer gidip gelmek 170-180 kilometreyi buluyor. Anladınız mı? Şimdi bunu Allah izin verirse Kırşehir'e çıkıyoruz hemen. Kırşehir bize 65 kilometre. Allah izin verirse. Oradan geleceğiz, beslemeleri yapacağız. Hemen tekrar oraya. Orayla da <laughs> Kırşehir'in arası çok uzak. Ama olsun. Şuna bakın. Kafasını toprağa sokuyordu. Akşam sevdim. Burada mışıl mışıl uyumuş. Hadi bakalım. Hemen çıkıyor, tamam? Üzülme. Hemen üzülme, tamam? Hı. Seni veteriner amcaya götüreceğim. Orada şurup verecek sana. Tamam mı? İğne yok. Ben söyledim. Şimdi veteriner amcayı aradım. Dedim ki bak dedim. Eğer iğne verirsen daha hiç gelmeyiz dedim. Sadece şurup verecek. Tamam. Hep yeniden cicik cicik tüylerin çıkacak inşallah. Tamam mı? Tamam. Üzülme sen, olur mu? Sen çok tatlı bir yavrusun. Kardeşini de bulacağım, merak etme. Ama önce seni bir kliniğe ulaştıralım inşallah. Mamalarımızı da yükledik arkadaşlar. Yaş mama da ayarladık. Beraber ikimiz çıkacağız arkadaş arkadaş. Kurban olurum sizi yaradana. Bir parça yiyelim mi? Hadi. Hadi. Hani akşam yemiştin ya. Gerçi mamanın içinde yatmış da. <laughs> Hadi. Hadi birazcık ye. Bismillah. <laughs> Sen nerede lan sıpalar? <laughs> Şöyle eşekler. Korkma korkma.
Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? <laughs> Bu da şeye gidecek. Trabzon'a inşallah ayın 17'sinde. Olursa gidecek. Abi almaya gelirse. Almasa Nevşehir'de bir abim var sağ olsun. O istedi. Gel gel bak bak. Bir tane işte gidelim yola. Tamam. Hadi. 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 Hah. Bak hep bu tüylerin gelecek inşallah. Hepsi gelecek. Bak bak ben sana söz veriyorum, hiç iğne yok. Tamam, şurup. Aman özür dilerim. İğne yok, şurup, tamam. Kardeşi biraz daha kötüymüş bundan. Arkadaşlar bunu hemen ulaştıracağız. Kırşehir bize 65 kilometre. Oradan da geri Aksaray'a geçeceğiz. Gürpınar'a o yavru için. İnşallah haber bekleyeceğiz. Hemen görüldü mü? Hemen geçip alacağız inşallah. Bunun gönlünü görelim de ondan sonra yola çıkacağız. Heh. Hadi bir tane iç gel. Bak bak. Gel. Hı. Hı. Ha, aferin. Ha, ha bir tane iç. Hadi işte gidelim. Öyle bakma. Hadi. Bir tane tek bir tane hadi. Yolda içelim mi? Tamam. Dur yeşilliğe dökelim de. Geleyim senin spalarla ilgileneceğim. Bodrum'a gidecek arkadaşlar Allah izin verirse. Nakil bekliyoruz. Bebekleriyle beraber.
Yerim senin totoşunu. Gel. Gel bakayım. Gel. <laughs> Gel. Gel. <laughs> Şöyle şansı pası gel. Gel. <laughs> Şöyle şans. Fıylama fıylama. Fırıldak elem şunun yavrusu. Bakmadım da baksam bilirim de. Heh. Gelin gelin. Bunlarınkini ayrı veriyorum. Bunlar neydi? Bu tarafa gitmezler. Gel. Daha Kırşehir'e çıkmadık arkadaşlar. İlk önce bu bebeklerin karnını doyuralım ki bizleri beklemesinler. Zaten Kırşehir yolu üzerinde. Buradan hemen Allah izin verirse. Ne yapıyorsunuz? Hı? Gel bakayım. Hı. Gel. Gel. Hı. Dur dur dur. De, öyle değil. Hı. Şimdi için. Hı. Şimdi onlar gelir de gelmeden. Sen kimsin lan? Hı? Sen kimsin? Sarının yağ sıpasıdır. Heh, su, susadın. Susadın, gel, gel.
Gel gel gel. Gelin de suyunuz için gelin. Bak bunu sevmiyorlar. Şu hala şunun iyiliğine. Sen kimsin lan? Kimin sıpasısın? Hadi. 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 Şebek. O da benim için geliyor. Yazık. Sopa yiyeceğini bile bile gelir benim yanıma. Gel. Tamam mama yiyeceğiz mama. Kızım geçmedim daha senin gözün. Ne oldu lan? Niye geldin? Sopa yiyeceksin? Dur. Dur. Sen kimsin? Sen kimin çocuğusun? <laughs> Kurban olurum. Geçer birkaç güne inşallah. Hadi. Heh. Bunu burada en çok bunu sıkıştırıyorlardı. Anlaştılar. Gel. Dur. Dur. Gel. Dur. Dur. Tamam. Gel.
Şunu bir kapatayım da boşa gitmesin. Onların mamasını da götüreceğim. Şşt. Sen tavuk boku gibi öyle gel bakalım. Ha? Ha? Gel. Gel. Gelin. Gelin, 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 gelin. Ha, daha bitmemiş. Gelin, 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 gelin. Gelin. Çok şükür. Hadi bakalım. Sen gene mi geldin lan? Yürü. Götüne başına bak hele. Anası olduğu nasıl belli. Yani hangisinin sıpası olduğunu bilmiyorum da. Ne? Gel, gel buraya. Gel. Ne? Düğme var mı düğme? Düğme var mı düğme? Bak paytak paytak. Sumsuklayalım mı bunu? Hı? Gel. Gel bakayım. <laughs> Alarm düğmesi de var. Alarm düğmesi, alarm düğmesi. Ama sen kaşındın. Sen kaşındın. Arkamda dönüp dolanıyorsun. <laughs> Ayaklarına var ya. <laughs> Anayı sevdiği belli. Çık çık diyor o. <laughs> Hadi git. Yeter bu kadar. Yeter. Bir sürü işim var benim. Hay, oyalama beni. Düğme ne oluyor düğme? Alarm düğmesi. Ne oluyor alarm düğmesi? Hı? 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 Çık çık. Çık. Ha, biraz daha oynayayım mı? Şu ne? Şu ne şu? Hı? Allah'ıma kurban olurum senin Allah'ıma. Hadi. Hadi oyna.